Toplumun gözünde hayat erken başlar. Daha 20'li ya da 30'lu yaşlarda cevaplarının hazır olması beklenir. Bir diploma, bir yön, bir eş, bir statü. Ama Cemal Jung tüm bunları kökten farklı bir şekilde görüyordu. Ona göre gerçek varoluş gençlikle başlamaz. Ancak dışsal arayışların parıltısı solduğunda ve içteki boşluk ses çıkarmaya başladığında başlar. Jung'a göre bu 40'tan önce olmaz. Ondan önceki her şey sadece hazırlıktır. Prova. Henüz doğmamış olanın bilinç dışı bir taslağı ilk yıllar dışarıya yönelik yaşanır. Ebeveynlerin, kültürün, okulun, arkadaşların beklentileriyle şekillenerek büyürüz. Yolları sezgiyle değil kabul görmek için seçeriz. Olmamız gerektiğini düşündüğümüz kişi oluruz. Ve bir süre bu yanılsama ayakta kalır. Gençlik bizi aceleyle iter, fethetmek, görünmek, ait olmak. Ama bu acele bir bedel taşır. Ve bedel gerçekte kim olduğumuzu bilmemektir. 30'larda birçok kişi zaten bir yapı kurmuştur. Kariyer, aile, rutin. Ama orada başarılar ve istikrar ortasında bile bir huzursuzluk büyümeye başlar. Başta incedir, bir rahatsızlık, adı konmamış bir soru, bir şeylerin yerinde olmadığı hissi. Bu his zayıflık değil, ilk işarettir, çatlağın başlangıcı. İnşa ettiğin şeyin belki de gerçeğe değil, hayatta kalmaya dayandığının ilk kanıtı. Jung, egonun inşa ettiğini ama ruhun yapılarla tatmin olmadığını söylerdi. Ruhun istediği başarı değil, anlamdır ve bu anlam öğretilmez, miras alınmaz ya da satın alınmaz, sadece keşfedilir. Ama bu tür bir keşif spot ışıkları altında olmaz. Işıklar söndüğünde ve sessizlik yerleştiğinde gerçekleşir. Ve bu sessizlik genellikle 40'ta gelir. İşte o zaman o ana kadar yaşadığımız her şeyin sahne olmadığını fark ederiz, bu prova olduğunu. Gerçek sahne içimize cesaretle baktığımızda ve geri dönüşü olmayan bir soruyu sorduğumuzda açılır. Yaşadığım bu hayat gerçekten benim mi? Bu andan itibaren önceki hayat uzak görünmeye başlar. Sahte olduğu için değil, hazırlık olduğu için. Uyanış başlangıç gibi görünenin yalnızca bir önsöz olduğunu fark etme cesaretiyle başlar. Hayatımızın büyük bir kısmında bir maske takarız. Kültürün, mesleğin, ailenin kalıplarına uymak için özenle inşa edilmiş bir cephe. Cemal Jung buna persona derdi. Kendimizin toplumsal versiyonu, dünyaya uyum sağlamak, yer edinmek, işlev görmek için yaratılmış. Başta bu kullanışlıdır. Hayatta kalmamıza, alan kazanmamıza, sevilmemize yardımcı olur. Ama bir an gelir ki bu maske sıkmaya başlar, boğar, çatlar. Bu an tesadüfi değildir. Genellikle orta yaş geçişinde gelir. 40'ta persona, mükemmel bir şekilde kullanılacak kadar zaman bulmuştur ve aynı zamanda yetersiz olduğunu göstermiştir.
Aynaya bakarız ve dışarıdan her şey doğru olsa bile hiçbir başarının dolduramadığı bir boşluk hissederiz. Şüphe yerleşir. Belki dünyaya sunduğumuz versiyon gerçekte olduğumuz kişi değildir. Ve sonra işaretler gelir. Eski rolleri tekrar etmekte rahatsızlık, fiziksel olmayan, varoluşsal bir yorgunluk. Eskiden gurur duyulan şeylere karşı sessiz bir öfke. Bir zamanlar bizi koruyan persona artık kısıtlamaya başlar ve onu sağlam tutmaya çalıştıkça içimizde bir şeyin ortaya çıkmak istediğini fark ederiz. Daha gerçek, daha ham, daha otantik. Kabul görmek adına yıllarca bastırılmış bir şey, Jung uyarıyordu. Kriz personayı kaybetmekte değil, ona tutunmakta yatar. Uzun süre oynadığımız karakteri bırakmayı reddetmektir ama çatlak kaçınılmazdır. Bir rahatsızlık olarak başlar ve bir çağrıya dönüşür. Ve gerçekten açıldığında ortaya çıkan kaos değil, fırsattır. Yalnızca cesurların yaptığı bir yolculuğun başlangıcı. Öze varlığın gerçek merkezine doğru bir geçiş. İşte o zaman hayat ilginç ve tehlikeli olmaya başlar. Çünkü personayı bırakmak, başkalarının onayını kaybetmektir. Ama ona tutunmaya devam etmek, kendine ihanet etmektir. Bu gerilim yeniden doğuşun verimli alanıdır. Çatlak sonuçta bir son değil, bir geçittir ve bu geçitten hoşnut etmek için değil, tam anlamıyla var olmak için yaratılmış yeni bir versiyon ortaya çıkmaya başlar. Ve bu gerçek hayatın ilk gerçek adımıdır. Uyanış her zaman gürültüyle gelmez. Bazen sıradan bir günün ortasında garip bir yorgunluk olarak gelir, ısrarla geri dönen bir anı gibi. Eskiden normal gelen şeylere duyulan bir rahatsızlık gibi. Bu sessiz çağrıdır. Jung, bilinç dışının bizi her zaman yönlendirmeye çalıştığını söylerdi. Ama sembollerle, tekrarlarla, rasyonalize edemediğimiz rahatsızlıklarla konuşur. Mükemmel hayat boş gelmeye başladığında bu şanssızlık değil, bir davettir. 40'ta iç dünya kapıyı daha güçlü çalmaya başlar. Küçük işaretler birikir, gizli mesajlar taşıyan rüyalar, anlam yüklü tesadüfi karşılaşmalar, bir kalıbı göstermeye çalışan tekrarlayan olaylar. Bu işaretler tesadüf değil. Jung bunlara eşzamanlılık derdi. Bilinç dışının yolculuğumuzu daha derin, daha gerçek bir şeye hizalamaya çalıştığı tezahürler. Ve işte sır burada. Bu işaretleri ne kadar görmezden gelirsek o kadar yoğunlaşırlar. Rahatsızlık olarak başlayan şey krize dönüşebilir. Hayat çöktüğü için değil, içeriden yeniden inşa edilmeye çalıştığı için. Sessiz çağrı, ruhun hala yaşamadığımız bir şeyi ve belki de asla arzuladığımızı, itiraf etmeye cesaret edemediğimiz bir şeyi hatırlatmasıdır. Bu yaşam evresi bizi dinlemeye zorlar, yavaşlamaya, içimize bakmaya. Ve bu bakışta artık görmezden gelinemeyecek sorular belirir.
Bu benim seçtiğim hayat mı? Yoksa benim için kabul edilen mi? Bu yolda neden devam ediyorum eğer artık beni beslemiyorsa? Korkmasaydım kim olurdum? Bu sorular tesadüfen ortaya çıkmaz. Bilinç dışının, otomatik zamanın bittiğini bildiren dilidir. Bu çağrıya yanıt vermek rasyonel bir karar değil, bir dalıştır. Bireyselleşmenin başlangıcıdır. Rollerin, etiketlerin, beklentilerin ötesinde gerçekte kim olduğunu bulma süreci. Bilinç dışı çağırdığında hayatını yok etmek istemez. Onu sana geri vermek ister. Kalıtsal kalıplara değil, kendi gerçeğine dayanarak yaşamanı ister. Ve bu çağrıyı bir kez sessizce bile olsa duyduğunda bir daha asla duymazdan gelemezsin. Çünkü o her zaman orada olan bir şeyden bahseder. Senin hazır olmanı bekleyen. Hayatta bir an gelir ki saklanmış olan hareket etmeye başlar. Işıktan korktuğu için değil, yaşadığı karanlık artık taşıdığını barındıramadığı için. İşte bu an, ince ve derin fark etmeye başladığın andır. Yaşanmamış bir parçan var. Uyum sağlamak, hoşnut etmek, hayatta kalmak için çekmeceye kaldırılmış bir parça. Cemal Jung buna gölge derdi, kötü olduğu için değil, gizli olduğu için. Gölge, olmak istemediğin ya da olamadığın her şeyden oluşur. İnkar edilmiş öfken, söylenmemiş arzuların, bastırılmış üzüntülerin, kabul edilmemiş dürtülerin. Ama aynı zamanda cesaretini, bastırılmış tutkun, gömülmüş yaratıcılığını taşır. Gölge sadece acı değil, ifade edilmemiş potansiyeldir ve 40'ta artık sessiz kalmayı kabul etmez, ortaya çıkar ve bunu yaparken izin istemez. Bu karşılaşma nadiren yumuşaktır. Karışıklık, tuhaf davranışlar, görünür bir nedeni olmayan içsel krizler olarak gelir. Bazen başkası aracılığıyla gelir, seni derinden rahatsız eden o kişi, belki de sende görmekten en çok korktuğun şeyi yansıtır. Bazen kendi kendine sabotaj şeklinde gelir. Ne istediğini bilirsin ama uzaklaşırsın. Aşk aradığını söylersin ama yakınlığı itersin. Gölge seni sevmediği için değil, görülmek istediği için hareket eder. Cemal Jung netti. İnkar ettiğin şey seni boyun eğdirir. Kabul ettiğin şey seni dönüştürür. Gölge, ancak görmezden gelindiğinde sana zarar verir. Kucaklandığında en büyük dönüşüm motorlarından biri haline gelir. Çünkü onda olan insandır, derinden insan ve bu yüzden kurtarıcıdır. Onunla korkusuzca, yargılamadan yüzleştiğinde, kabul edilebilir bir kimlik uğruna terk edilmiş parçalarını geri kazanmaya başlarsın. Bu süreç köklüdür ve cesaret gerektirir. Gölgeni görmek, sadece ışık olmadığını kabul etmektir. Sende çelişkili dürtüler, utanç verici düşünceler, sahip olmak istemediğin duygular olduğunu itiraf etmektir. Ama aynı zamanda bu reddedilen parçalarda canlı bir enerji kaynağı olduğunu fark etmektir.
Yönlendirildiğinde bu enerji özgünlüğünü, kendiliğindenliğini, bütünlüğünü yeniden ateşleyebilir. Eskiden bastırılmış kaos olan şey içsel düzene dönüşür. 40'ta bu dalış sadece gerekli değil, kaçınılmaz hale gelir. Kabul görmek için taktığın o maske, persona çatlamaya başlar. Ve bu çatlaktan gölge sızmaya başlar. Bu bir çöküş değil, bir inisiyasyondur. İdealize edilmiş versiyonlarının tutsağı olmaya devam edenlerle, bütünlükle yaşamaya cesaret edenleri ayıran bir ayin. Gölgeyi kabul etmek, bütünlüğü kabul etmektir. Ve bütünlük mükemmeliyet değil, varlık gerektirir. Saklamaya çalıştığın şeye evet dediğinde kendinle savaşmayı bırakırsın. Ve bu olduğunda yeni bir enerji benliğini ele geçirir, entegrasyon enerjisi. Korkuyu varlığa, utancı gerçeğe, inkarı genişlemeye dönüştüren aynı enerji. Temelde gölgeyle karşılaşma yeni biri olmakla ilgili değil, sadece yarım olduğunu numara yapmayı bırakmakla ilgilidir ve nihayet bir bütün olarak yaşamaktır. Hayatta her şeyin büyük çabayla inşa edildiği bir evre vardır ve bu evrede her şey titremeye başlar. Kimliğini taşıyan roller kırılgan görünür. Eskiden sağlam olan kesinlikler parmaklarının arasından kayar ve net bir yolculuk gibi görünen şey şüpheler ve huzursuzluklarla dağılır. Buna kriz demek kolaydır. Popüler kültür bunu yapar. Bu anı çöküş, gerileme, düzensizlik olarak etiketler. Ama Jung'a göre 40'ta olan bir son değil, verimli bir kırılma noktasıdır. Gerçeğe zemin hazırlayan bir çöküştür. Bu kırılma ceza değil, bir açılımdır. Bilinç dışı görmezden gelinmekten yorulduğunda açılmayı zorlar. Yapılar çöker çünkü başkalarının arzuları, miras alınmış korkular, iyi bir hayat olması gerektiğine dair idealize edilmiş versiyonlar üzerine inşa edilmiştir. Ve bu yapılar düştüğünde boşluk belirir. Evet, sarsıcı bir boşluk ama aynı zamanda kutsal bir alan. Çünkü sadece boşluk olan yerde yeni bir şey doğabilir. Bu anda her şey kontrol etmek ister. Yıkılanı ayakta tutmak, artık dayanmayan şeyi sürdürmek. Ama gerçek özgürlük kontrolden değil, teslimiyetten doğar. Jung, direndiğimiz şeyin devam ettiğini söylerdi. Ama kucakladığımız şey dönüşür. Verimli çöküş, bu bilinçli teslimiyettir. Zeminin yarılmasına izin vermektir. Çünkü altında başka bir temel yatar, daha gerçek, daha derin, daha sana ait. Çoğu zaman uyanış ancak yıkımdan sonra gelir. Kariyer anlamını yitirdiğinde, bir ilişki mantıksızca bittiğinde, dışarıdaki başarı işaretleri artık beslemediğinde. İşte o zaman sormaya başlarız. Bütün bunlar artık ben değilsem, şimdi kimim? Bu soru yeniden inşanın başlangıcını işaret eder. Ama iyi görünmek için değil, Özden gelen bir yeniden inşa çöküşün gizli gücü budur. Gerçek olanı yok etmez, sadece gerçek olmayanı kaldırır. Çöken karakterdir, ruh değil. Ve eskinin gitmesine izin verdiğinde ruh nihayet kendini gösterebilir. Korkudan daha yüksek sesle konuşabilir. Boğulmak yerine rehberlik edebilir. İtaat etmek yerine yaşayabilir. Verimli çöküş egonun eğildiği andır. Ve bu zoraki alçak gönüllülükte gerçek ben yükselmeye başlar. Bir ideal olarak değil, bir varlık olarak, statü olarak değil, gerçek olarak. Ve bu gerçek, başta rahatsız edici olsa da sonrasında gelen özgürlüğün tek sağlam temelidir. Sessiz bir an vardır, inşa ettiğin her şeyin ne kadar sağlam görünürse görünsün, artık yeni doğan sorulara yanıt vermediğini fark ettiğin. O ana kadar dışsal yapılara, kariyere, aileye, imaja odaklanmış hayat birden ağırlığını yitirir. Önemsiz olduğu için değil, daha derin bir şey çağırdığı için. Jung, bu anı bireyselleşmenin başlangıcı olarak tanımladı. Var olmaktan yaşamaya geçişi ayıran arketipsel bir süreç. Bireyselleşme entelektüel bir kavram değil, görünmez bir ritüel. Ruhun, roller oynamayı bırakıp gerçekle var olmaya karar verdiği anda başlayan bir geçiş. Kendini geliştirmek için bir yol değil, bölünmüş olanı bir araya getirme sürecidir. Çünkü hayat boyunca kabul görmek adına kendimizi parçaladık. Dürtüleri, arzuları, gerçekleri, yetenekleri geride bıraktık. Bireyselleşme bunları geri almaya çağırır. Bu yolculuk ayaklarla değil, bilinçle kat edilir. Semboller, rüyalar, dil sürçmeleriyle bir dalış, bizi rahatsız eden her şeyin gerçekte kim olduğumuza dair ipuçları taşıdığını fark etmektir. Öfke sadece bir tepki değil, yanlış yönlendirilmiş bir arzudur. Korku zayıflık değil, dinlenmemiş bir sezgidir. Suçluluk, ceza değil, kendi sınırlarımızı aştığımızın hatırlatıcısıdır. Her gizli duygu, özün unutulmuş parçalarına açılan bir portaldır. Jung, özün, psişenin düzenleyici merkezi, başlangıçta ince bir şekilde çağırdığını söylerdi ama görmezden gelindiğinde bu çağrı yoğunlaşır. Tekrarlayan rüyalar, açıklanamayan hastalıklar, görünür bir nedeni olmayan krizler olarak kendini gösterir. Ceza olarak değil, bizi özümüze geri getirmek için. Çünkü öz, performansımızı istemez. Bütünlüğümüzü ister. 40'ta ego teslim olmaya başlar. Ve birçok kişinin sandığının aksine bu zayıflık değil, olgunluk işaretidir. Ego görevini yaptı. Hayatta kalmamıza, kimlik inşa etmemize, tanınma kazanmamıza yardım etti. Ama şimdi daha büyük bir şeyin zamanı, tüm bunları yolda unuttuklarımızla entegre etmek. Bireyselleşme, ışıkla gölgeyi, eril ile, dişili akıl ile sezgiyi birleştirme çağrısıdır. Bu geçiş derinden kişiseldir, formül izlemez, garanti sunmaz ama dönüştürür.
Yavaş yavaş beklentilere göre değil, içsel dinlemeye göre yaşamaya başlarsın. Seçimlerin korkudan ya da kıyaslamadan değil, varlığının sessizliğinde anlamlı olandan doğar ve bu her şeyi değiştirir. Sevme şeklini, evet deme şeklini, hayır deme şeklini, dünyada yer alışını ve işte en güzel gizem, özünle ne kadar uyumlanırsan dış dünya o kadar farklı yanıt vermeye başlar. Eşzamanlılıklar artar, eskiden uzak olan yaklaşmaya başlar. Doğru insanlar belirir, beklenmedik yollar açılır. Sihir yüzünden değil, frekansın artık otantik bir şeyle titreştiği için içsel geçiş dış gerçekliği dönüştürür. Bireyselleşme hiçbir şeyin sonu değil, her şeyin doğuşudur. Onaya ihtiyaç duymayan çünkü amacı olan bir hayatın başlangıcı. Dışsal ölçütlerle değil, içsel anlamla ölçülen bir hayat. Nihayet, hayatta kalmayı bırakıp gerçekten yaşamaya başladığın andır. Bir noktada eski sorular anlamını yitirir. Daha fazlasına nasıl sahip olabilirim? Başkalarından nasıl daha iyi olabilirim? Değerimi kanıtlamak için ne yapmalıyım? İlk 10 yıllarda bize eşlik eden bu sesler susmaya başlar ve onların yerine daha sessiz ama sonsuz derecede güçlü başka sorular doğar. Benim için gerçekten ne önemli? Arkamda ne bırakmak istiyorum? Bu hayat benim mi yoksa sadece miras mı alındı? Carl Jung hayatın ikinci yarısını gerçek soruların zamanı olarak görüyordu. Gençlikte anlamın orada olduğuna inanarak dışsal hedeflerin peşinden koşarız ve bir süre bu hedefler bizi hareket ettirir. Ama 40 civarında bir şeyler değişir. Eskiden aciliyet olan şey ağırlığa dönüşür. Hedef olan şey yükümlülüğe dönüşür. Ve bu rahatsızlıkta yeni bir şey için alan doğar. Aceleyle değil amaçla yaşama arzusu. Bu yeni soruların hazır cevapları yoktur. Formüllere sığmazlar, hızlı öz bilgi kurslarına uymazlar. Dinlemeyi gerektirirler, zaman gerektirirler, sessizlik gerektirirler ve her şeyden çok, şimdiye kadar inşa ettiğimiz pek çok şeyin korkuya, gerçeğe değil, dayandığını itiraf etme cesaretini gerektirirler. Belki ulaştığımız başarının bize ait olmadığını ve izlediğimiz yolun seçilmediğini, koşullandırıldığını. 40'ta neredeyse fark edilmeyen bir kimlikten sıyrılma süreci başlar. Artık sadece profesyonel, baba, eş ya da lider olarak görmezsin kendini ve sormaya başlarsın. Bu rollerden hiçbiri değilsem kimim? Bu soru korkutabilir ama gerçek hayatın başlangıcını işaret eder. Çünkü anlam işlevden değil, özden doğar. Ve öz, ancak her şeyi doğru görüneni bile sorgulama cesaretine sahip olduğunda ortaya çıkar. Jung, bu soruların ego için tehlikeli ama ruh için şifalı olduğunu biliyordu. Bu yüzden bir kez ortaya çıktıklarında kaybolmazlar. Aksine büyürler, yankılanır.
Günlüke, basit anlara, eskiden otomatik olan kararlara sızar. Aniden seni beslemeyen şeylere zaman harcamayı kabul etmezsin. Gerçeğini yansıtmayan ilişkileri tolere etmezsin. Kendini ucuza satmayı bırakırsın. Kendini seçmeye başlarsın. Bu değişim bir günde olmaz. Ama bu yeni sorulara her varlık olduğunda içinde bir şey yeniden hizalanır. Ve dış dünya hala performansı ve statüyü överken sen başka bir para birimi ararsın. Anlam. Ve anlam satın alınmaz, yaşanır. Büyük hedeflerde değil, hissettiğin, düşündüğün ve yaptığın arasındaki uyumda bulunur. Sorular değiştiğinde hayat da onlarla değişir. Ve bu, yaşlanmadığının, uyandığının gerçek işaretidir. 40 civarında sessiz bir dönüşüm yerleşmeye başlar. Aynada görünmez, kan testlerinde ortaya çıkmaz, bilincin görünmez dokusunda gerçekleşir. Ve dünya kırışıklıklara ve beyaz saçlara odaklanırken asıl devrim beyinde ve onunla birlikte ruhta olur. Carl Jung bu evreyi kendi varlıkla yeni bir ilişkinin başlangıcı olarak görüyordu. Modern bilim şimdi onun sezdiğini doğrulamaya başlıyor. Olgunluk aynı zamanda nörolojik ve manevi bir mutasyondur. Yaş ilerledikçe beyin daha bütünleşik çalışmaya başlar. Amigdala ve limbik sistem gibi duygusal alanlar, stratejik düşünce, duygusal düzenleme ve bilinçli karar alma süreçlerinden sorumlu prefrontal korteks gibi daha sofistike bölgelerle bağ kurar. Başka bir deyişle, dürtülerin esiri olmaktan çıkarsın. Daha az hissettiğin için değil, daha bilgece hissettiğin için. Bu içsel geçiş, Jung'un psişenin yeniden entegrasyonu başlangıcı dediği şeydir. Bölünmüş olan duygu ve akıl, dürtü ve yansıma diyalog kurmaya başlar. Tepkileri yanıtlara, travmaları anlayışa, korkuyu bakış açısına dönüştüren duygusal bir simyadır. Duyguları kontrol edilmesi gereken tehditler olarak değil, dinlenmesi gereken haberciler olarak görmeye başlarsın. Gençlik hız ile işaretlidir, fetihle. Arzu ve korkuya anında yanıtla. Ama 40'ta hız yerini varlığa bırakır ve varlıkla birlikte ayırt etme yeteneği gelir. Artık tartışmaları kazanmak değil, sessizlikte ortaya çıkan gerçeği duymak meselesidir. Bu dinleme yeteneği sadece diğerini değil kendini de derin bir şeyin değiştiğinin en net işaretlerinden biridir. İçsel gürültü azalmaya başlar ve açılan alanda bilinç doğar. Bu yeni dünya işleyişi pasiflik anlamına gelmez, tam tersine. Daha stratejik, daha odaklı, daha güçlü bir duruş biçimidir. Kabul edilmek için değil, hizalanmak için hareket edersin. Eskiden reddedilme korkusuyla motive olan şey, şimdi bütünlükle yönlendirilir.
Ve bu sadece eylemlerini değiştirmez, enerjini, frekansını değiştirir. Sonuç olarak çektiğin şeyleri değiştirir. Jung, bireyselleşmenin olgunlukta yoğunlaştığına inanıyordu. Çünkü nihayet uzun süre kaçındığımız gerçekleri taşıyacak kadar içsel yapıya sahibiz. Ve şimdi daha dengeli bir beyin, daha olgun bir ruh ve daha geniş bir vizyonla cesaretle sormaya başlarsın. Bana gerçekten ne iyi geliyor? Suçluluk duymadan neyi bırakabilirim? Merkezim nerede ve ondan nasıl yaşayabilirim? Bu duygusal simya bir yeniden doğuştur. Ama biyolojik doğumun kaotik ve bilinç dışından farklı olarak bu berrak, ritüelistik ve derinden semboliktir. Artık koşulların ürünü olmaktan çıkıp kendi kaderinin yazarı olmaya başlarsın ve hissettiği, düşündüğü ve yaptığı arasında uyum içinde yaşayan bir insandan daha güçlü bir şey yoktur. Dış dünya bu dönüşümü hemen fark etmeyebilir. Ama sen hissedersin ve ruh değiştiğinde dünya yanıt verir. Çoğu insan hayatın ilk yarısını görünmez bir senaryoya uyarak yaşar. Başarılı, saygın, kazanmış olmanın ne olduğunu dikte eden, toplumca onaylanmış bir metin. Ama 40'ta bir şeyler olur. Yıllardır oynadığın oyun anlamını yitirmeye başlar. Alkışlar artık aynı etkiyi yaratmaz. Sahne o kadar çekici gelmez. Tam da birçok kişinin hikayenin bittiğini düşündüğü bu anda, gerçek hayat başlar. İkinci bir şansla. Carl Jung orta yaşın bir gerileme değil bir portal olduğuna inanıyordu. Ruhun numara yapmaktan yorulup özgünlük için haykırmaya başladığı bir nokta. Burada her şeyi yeniden tanımlama fırsatı bulursun. Daha önce başarısız olduğun için değil, artık gerçekten neyin önemli olduğunu anladığın için. Sıfırdan başlamıyorsun. Bagajla, olgunlukla, derinlikle başlıyorsun. Ve bu oyunu tamamen değiştirir. Bu ikinci şans garantilerle paketlenmiş gelmez. Bir esinti, bir rahatsızlık, değişmesi gereken bir şeyin ısrarcı sezgisi olarak belirir. Şehir, meslek, yaşam tarzı değiştirme isteği olarak gelebilir ya da sadece daha sakin, daha niyetli, daha gerçek yaşama arzusu olarak. Dünya bunu kriz olarak görebilir ama bu bir doğuştur. Kabul ettiğin değil, seçtiğin bir hayatın başlangıcıdır. Burada başarı tanımı değişir. Başkalarını etkileyen olmaktan çıkar, ruhunu besleyen olur. Daha net hayır demeye başlarsın. Huzuru performansı değil, önceliklendirirsin. Daha az gösterişle, daha fazla varlıkla bağlar kurarsın. Ve en etkileyici olan doğru fırsatlar belirmeye başlar. Çünkü uyum içinde yaşadığında dış dünya içsel durumunu yansıtmaya başlar. Jung bu anı ruhun gerçek inisiyasyonu olarak görüyordu. Karakter olarak yaşamayı bırakıp yaratıcı olarak yaşamaya başladığın yer.
Geçmişin acıları artık hayalet değil, öğretmenlerdir. Hayal kırıklıkları başarısızlık değil, hammaddedir. Artık hayatın peşinden koşmazsın, kendi hikayeni yönlendirirsin. Ve bunu yaparken pek az kişinin yüzleşmeye cesaret ettiği bir sırrı keşfedersin. Asla geç değildir, zaman görecelidir. Bir yılı derinlemesine yaşamak, 10 yılları yüzeyselce geçirmekten daha değerlidir. Bu ikinci şans herkese göre değil. Çağrıyı duyan ve otomatikten çıkıp bilinmeze dalma cesaretine sahip olanlar içindir. Ama bu geçidi aşan bir daha asla aynı kalmaz. Çünkü korkunun ötesinde nadir bir şey vardır. Sana ait gerçek, bütün bir hayat, maskelere ihtiyaç duymayan bir hayat, sadece varlığa ihtiyaç duyan, çöküşten, arayıştan, gölgeyi kabulden sonra gelen, sessizlikte nadir bir şey olur. Dramatik değil, dünyanın gözüne görünmez ama derindir. Gizli bir yeniden doğuş, içsel, samimi, geri dönülmez. Artık biri gibi görünmene gerek yoktur. Çünkü nihayet sen osun. Cemal Jung, hayatın ikinci yarısının birincisinin devamı olmaması gerektiğini, farklı bir doğaya, farklı bir merkeze, farklı bir amaca sahip yeni bir evre olması gerektiğini söylerdi. Ve bu amaç dışarıda değil, başarılara ya da onaylanmaya bağlı değil. Her zaman orada olan ama gömülü kalmış olanla yeniden bağlantı kurmaktan doğar, öz, esas, sana ait olan ama ancak numara yapmayı bıraktığında çiçeklenebilen, yıllarca numara yaptık. Ne istediğimizi bildiğimizi numara yaptık. Güçlü, kararlı, emin olduğumuzu numara yaptık. Acımadığını, eksik olmadığını, kaybolmadığımızı numara yaptık. Ama 40'ta numara yapmak ağır gelmeye başlar. Maske fazla kalınlaşır. Ruh fazla huzursuzlaşır. Ve işte o zaman gerçek hayatın başlangıcını işaretleyen bir seçim belirir. Numara yapmayı bırakmak ve nihayet yaşamak. Bu yeniden doğuş büyük bir olayla işaretlenmez. Günlük, küçük kararlarda gerçekleşir. Korkutsa bile gerçeği söylemek. Etkileyici olmasa bile seni besleyeni seçmek. Seni olduğun gibi gören, yalnızca olmaya eğitildiğin kişi olarak değil, gerçekten kim olduğunu gören insanlarla birlikte olmak. İşte bu yeni doğuş, mükemmel olmasa bile bütün olma cesareti. Ve bu olduğunda olağanüstü bir şey gerçekleşir. Dünya senin etrafında yeniden düzenlenmeye başlar. İlişkiler dönüşür, eskiden kapalı görünen yollar açılır. Artık kendini kanıtlama ihtiyacıyla değil, keşfetme özgürlüğüyle motive edilen yeni deneyimler gelir. Çünkü şimdi nihayet kimlik arayışıyla yaşamıyorsun, kimlikten yaşıyorsun. Artık onay aramıyorsun, varlık sunuyorsun.
Bu, senaryonun sonu ve gerçek hayatın başlangıcı. Kesinliklerle değil, doğru sorularla başlayan bir hayat. Mükemmel olması gerekmeyen, sadece gerçek olan bir hayat. Ve tam da burada, her şeyin hizalandığı yerde, hayat, var olmak için mücadele etmeye gerek kalmayan birinin doğallığıyla akmaya başlar. Çünkü şimdi sen osun, bütün, bilinçli, uyanık ve eğer bu video senin için anlamlıysa, burada başlayan şeyin devam edebileceğini bil. Kanalda bu içsel yolculuğu derinleştiren başka içerikler var. Şimdi ekranda beliriyorlar. Birini seç, çağrını takip et ve yoluna devam et. Çünkü senin yeniden doğuşun çoktan başladı.